Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. ABD Türkiye'ye muhtaç oldu. Resmen Türkiye'ye yalvardılar. Elimize ulaşan bir başka son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden anavatan Türkiye'ye F-35 satışına ilişkin yeni bir açıklama yapıldı. NATO ittifakımız Türkler de F-35'e sahip olmalı, onlara F-35 satmalıyız diyerek bir ifade kullandı. NATO müttefiki komutanı olarak görev yapan emekli ABD Hava Kuvvetleri Komutanı yaptığı açıklamasında ABD'nin Türkiye'nin taleplerine karşılık vermesi gerektiğini ifade ederek F-16'ların en kısa sürede temin edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bu kişi ayrıca Türkiye'ye ABD'nin F-35 satması gerektiğini de dile getirdi. Anavatan Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 talebinden hemen sonra yapılan anlaşmazlık, ABD Türkiye'yi F-35 programından çıkartarak Türkiye ise bu duruma tepki gösterip ABD'den F-16 istemesine sebep olmuştu. Emekli NATO komutanı yaptığı açıklamasında Yunanistan devletinin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16, F-35 talepleri çerçevesinde bölgedeki askeri dengenin nasıl etkilenebileceği sorusunu yanıtlarken tarafların ortak tehdide karşı odaklanması gerektiğinin altını çizdi. 2013 yılından 2016'ya kadar NATO müttefiki komutanı olarak görev yapmış bu kişi, Türkiye'nin talep ettiği F-16'lar hakkında da bazı açıklamalar yaptı. Philip yaptığı açıklamasında ABD'nin Türkiye'nin talep ettiği F-16'ları sağlayacağını tahmin ettiğini de ifade etti.